Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors'tayız ve altmışıncı kapıdaki The Rooms'a gideceğiz. Ve tekim. Karakterimi bu arada değiştirdim. Karakterimi kırmızı bir şey yaptım, Guessins diye. Ad, adım işte Guessins yaptım. Gördüğünüz gibi et olan Crab Burak sıfır dokuz. Yani gene benim şey e, ellide başlatayım dedim, öyle uzun sürmesin dedim. altmışıncı kapıda zaten olacak. Neyse hadi bismillah gidiyoruz. Yani ellinci kapıdan başlattım, on kapı gideceğiz. Daha doğrusu on bir. Hızlıca kitap bulacağız. sekiz tane. Hızlıdan. Bu arada arkadaşlar arkadan sesler gelebilir. Kardeşim odaya girdi de geldi, ben de niye geldin diye sordum, yemek mi yiyeceğiz diye. Neyse, bir işinize yaramayacak zaten. Arkasında herhalde bir kitap var. Neyse sonra ben bu tarafa gelirim. Hızlıdan şuralara bakalım. Hızlıca sekiz kitap bulup geçmek istiyorum. İnşallah fener vardır. Hac işimize yaramıyor. O giz, o şey e, A sıfır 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 yani şey The Rooms'ta arkadaşlar, anladı neydi? Orada hac geçersiz. Yani kullanınca kullanılmıyor. Kullanınca hayır. Hayır. Ay. Hemen dibimden geçti. Aa. Hadi yallah. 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 Tatlılı köye. Ve işte köyüne. Nereye gidiyorsun kardeş? Bunu aklından çıkar. Ee, son iki kitap. Son iki kitap da herhalde şey yukarıda şey yukarıda benim bakmadığım taraftadır. Şuradan kağıdı alalım. Yarım yamalak bakış. Hadi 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 hadi. dokuz yüz yirmi beş altın. dokuz yüz yirmi beş altın yaptım. Envanterimde de üç tane maymuncuk, bir çakma, iki tane de vitamin. Arkada da bir tane var. Şuraya geç. Ay! Sesimi duydu zannettiğim. Duymuş ama.
Arkadan annemin sesi gelebilir. Bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatıp geliyorum. Geldim. Şimdi şifreyi çözelim. <clears throat> sıfır yedi sıfır yetmiş sıfır yetmiş sıfır dört sıfır yetmiş sıfır dört sıfır yetmiş sıfır dört yetmiş sıfır. Aç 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 aç. O ses ne öyle? Figür ne yedin bugün? Kapı açıl. Dur dakika. Fener yok be ya. Of ya, neyse. Bir tane iskelet anahtarı. Bir de bundan alıyoruz. İnşallah fener bari gitmeden önce çıkar. Fener çok önemli. O ses ne? Bir kapak sesi geldi. Hadi be, fener çıksın be ya. Fenerler çocuğa fener. Bu arada arkadaşlar Fenerliyim. Belki söylemişimdir. Kardeşim Galatasaray da güzeldir. Her takım güzeldir. Rush geliyor. Aa, Timothy ödüm koptu. Ya maymuncuk çıktı ya. İnşallah burada iki odada şey vardı. Neyse. Bir şey bile göremiyorum. Dümdüz gidiyorum vallahi. Yallah ya.
Çekme kaç.
Çakma kaçmıyor. Bu arada arkadaşlar yanımda kardeşim var. Oh. Ne tatlı kardeşim. elli sekiz Sivas. Şöyle tamam. Sırıtma. <laughs> Oyun kolay ya bence.
Büşra annem içeri geçti.
Hocam beni bir kez de videoda salın. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar canınız çekmesin ama annem menemen hazırlamış. Ice mi spamlanmış lan? Farkında değilim. Tamam, altınları sömelim. Menemeni sever misiniz bilmem, canı çekmesin. Canınız çektiyse çok özür dilerim. Heh, buraya gireceğiz ama ilk başta bir şuradaki şarteli açmamız gerek. Şuradan şarteli bulacağız. Düşünsene anam niye buraya bastı? Ben chatle takıntılıyım ya. Chatle bir benim bir sorunum var. Ne diyorsun chat demek istiyorum ben ama diyemiyorum.
Bir bakayım burada mı? Altın. Altını ben ne yapayım ya? Yok, burada çıkmadı. Çakma bilerek yap. Pıst mı dedi lan? Aynen demiş. Heh, bulduk, şimdi geriye gidip oradaki gizli yere gideceğiz. Durumsa yani. Geri gidiyoruz. Aslında ben bu videoyu burada başlatayım dedim ama inanın diye geldim. Böyle ellide başlattım. İki maymuncuk bir iskelet anahtar ihtiyacınız var. Buradan basılı tutup içeri giriyoruz. Şimdi continue run diyorum aşağıdan hemen. Yükleniyor. Mesela arkadaşlar bir ölünce orada tekrar mesela diyelim e, yanımda Harun var. Harun'la birlikte oynuyoruz. Harun sikti öldü. Ben buraya geldim. Harun da buraya şey geliyor. Bu durumsa. Çok boş yapmak he. Çay içmek he. Bu arada burada bin kapı var arkadaşlar. Şurası falan bir yüklenmedi. Heh, alıyordum. Şunu hemen doldurak. Tamam. Burası böyle. A sıfır sıfır bir. Sessiz olarak ilerleyeceğim. Oyunun sesini de açacağım. Gene konuşmayacağım öyle. Tamam. Bismillah. Allah sonumuzu hayır ede. Yerde olan bazı altınları toplarım. Mesela böyle altın külçelerini. Bu tarafta A altmış, A doksan ve A yüz yirmi var. Bu arada hastayım, o yüzden sesim biraz değişik arkadaşlar. <clears throat> Rahatsız oluyorsanız özür dilerim. <coughs> Kapıyı yağlamamışlar herhalde ya. Dolaplar gene aynı yani. Yine do- dolapta saklanma taktiği. Hani bakın. Gene böyle saklanıyor. Sonra ileri giderek yani şey bilgisayarlarda W'ydu. İşte öyle basarak işte öyle çıkıyoruz. Ben neye boş konuşuyorum ki? Ben saldım. Oynam yani. Ses duyduğumda dolaba giriyorum. İlk başlarda altmış geliyor.
Sessizlikle devam ediyoruz. Hiç konuşmadan devam edeceğim. Yani hiç konuşmadan dediğim öyle hiç konuşmamak değil. Arada sırada tabii konuşuyorum. Kaça geldim ben? A yirmi dört. yirmi beş işte ilerliyoruz böyle. Bin kapıyı gelemem ama şey iki yüzüncü kapıya belki gelirim. O da az ihtimalle. Bine hiç gelemem, onu söyleyeyim abine. O yüzden de o başarımı hiçbir zaman alamam diye düşünüyorum. Bu arada gittikçe odalar karanlaş, karanlık, karanlıklaşıyor. Konuşmayı unutan veya işte unutan Burak'ın Father Eşman. Geliyor. Yok, fake. Fake atmış. Arkadan ses geliyorsa bu arada özür dilerim. Aşağı boşuna inmiyor. Elimi kaşıyorum. Elim kaşındı. Elimi kaşırken gelen A atmış. Ne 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 ne. Ne? Ben neyin kafasını yaşıyorum aga? Bu videoya on like. on like ne aga? Hadi lan on beş like gelirse ee, başka Doors tarzı, mesela Doors Bat değil, Doors Bat Bed değil ama Doors işte ne bileyim işte Doors şudur budur. İşte öyle bir şeyler çekebilirim tabii on beş like. Gelmez. Söyleyeyim.
Şu son zamanlarında videolarım izlenmiyor. Benim en fazla izlenen videom şey bir video, o da şey Expurgation. Expurgation dediğim F N F videosu. Onu da Kadrav diye bir adamdan almıştım. Of, sağır ediyor bu. A altmış. A altmış beş. Geliyor. Hemen niye gir? Bu arada A yüz yirmi ambush gibi gel git yapıyor. Bu arada A yüz yirminin sesi biraz duyulması zor. Bu arada mesela yetmiş dörtte mi A yüz yirmi geliyor, kapıyı açtırmıyor ilerideki kapıyı bize. An şey illa geri git saklan diyor veya saklanmadan öl diyor. Artık altınları boş verdim. Dur, elim terledi. Bildiğiniz abine gelmek için iki saatinizi falan alıyor. Onun için yani iki saatinizi harcamak gerek. A seksen beş. Aa! Ya ben hareket etmedim ya. A doksan geldi. Eğer ki hareket edersek o bizi canımızı götürüyor veya şey öldürüyor. Ya canım az kaldı ya. Canım bildiğiniz bir iki falan kaldı ya. Of. Ben hareket etmedim ki. Yani öl ölmeye ihtimali fazla. Bir tane daha A altmış gelsin, A doksan gelsin ben G G. Dur. A doksan. İnşallah gelmez. Gelirse I M G G. A doksan dört. A doksan beş.
Elim kaşındı. Allah'tan Screech Screech yok ha bunda. Sadece A doksan, A altmış bir de A yüz yirmi var. A yüz bir harcı harca bitmiyor. A doksan sekiz. A doksan dokuz. A yüz yirmi. Hayır. Keşke dolaba girmeseydim ya. Dolaba girince biz ışınlanmıyoruz mu? İçine şöyle <clears throat> normaldeki gibi açıp mı giriyoruz ya? Hemen ışına ışınlamıyor mu ya? Hocam ben buna karşıyım ya. A doksana bu kaçıncı ölüşüm ya? Mük ya, mük ya. A yüz dörtte ölmüşüm arkadaşlar. Devamını istiyorsanız işte. Ya bunun devamını istiyorsanız yani on beş like atıp ya bu The Rooms'un devamını istiyorsanız veya on beş like atıp başka bir Doors istiyorsanız yorumlara yazıp ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bye bye.